Ali, Özlem ve Çakıl farklı renklerde birer tane topu varmış. Topların renkleri kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere. Şimdi şuradaki bakın önermelere bakarsak yukarıdaki ifade buradaki önermeye bağlı. V bağlacındaki sonuç 1 ise mutlaka önermemizin hepsi 1 olmak zorunda ki sonuç 1 olsun. Yani P'miz 1 olacak, R'miz de buradan 1 olacak. O zaman demek ki P önermesi ve R önermesi doğrudur. Bakın P'miz buradan 1 ise V bağlacımız var. Yani 1 ile V'yi işleme koyduğumda sonuç ne olacakmış? 0 olacakmış. O zaman burada kesinlikle ve kesinlikle bunun 0 çıkması için bakın P'miz 1, Q'nun ne olması lazım? 0 olması lazım. Q'da bir tanesi 0 olması sonucu 0 yapıyordu. Demek ki Q 0 olmuş olacak. Ali'nin topu neymiş? Mavidir. Doğrudur. Demek ki Ali mutlaka mavi kullanmış olacak. Peki Özlem'in topu kırmızı yanlış bir ifade. Demek ki kırmızı değilse Özlem'in rengi ne olacak? Yeşil olmuş olacak. Bakın bu da aynı şekilde. Çakıl'ın topu yeşil değildir. O zaman yeşil değilse mutlaka tek renk kalıyor. O da kırmızı olmuş olacak. Şimdi bize sırasıyla hangisidir demiş. Mavi, yeşil ve kırmızı olan B şıkkı cevap olmuş olacak. Hangisinin doğruluk değeri 1'dir demiş. Şimdi 2'nin küpü 8'dir. Bakın yazıyoruz. 2'nin karesi 4. Bunların toplamı ne olacak? 12 olmuş olacak. Ama 2 üzeri 6 12 değildir. Burası yanlış. 2 üzeri 3 nedir? 8'dir. Bakın şuraya 8 yazalım. 2'nin karesi ne olacak? Bakın 4 olmuş olacak. Sonuç ne olacak? 4 olacak. Zaten 2'nin karesi 4 olduğundan dolayı burası 1 olmuş olacak. Yani doğru. 2'nin küpü nedir? 8'dir. 2'nin karesi ne olacak? 4 olacak. Bunların çarpımı ne eşit olacak? 32 eşit olacak. Zaten 2 üzeri 5 de 32'dir. Bu da doğru olmuş olacak. Şimdi aşağıda verilen bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Bakalım şimdi A şıkkına baktığımızda P'miz neydi? 0'dı. Q'muz 1'di. V bağlacında bir tane 0 olması demek sonucun 0 olması demektir. Burası değildir. Şimdi B şıkkına baktığımızda P'miz nedir? 0'dır. R'miz ise 1'dir. V bağlacında bir tane 0'ın olması demek sonucun 0 olması demektir. Bu da değildir. C şıkkına baktığımızda bakın Q'muz 1'di. R ise 1 ama değili 0 olduğundan dolayı V bağlacında bir tane 0'ın olması demek sonucu 0 yapacak. D şıkkına baktığımızda R'miz buradan 1 gelecek. Q'muz neydi? 1'di. Değili 0 olduğundan dolayı bakın burası da bize sonucu 0 verecek. P'nin değili yani P'miz 0'dı. Değili ne olacak? 1 olmuş olacak. Ve Q ifadesi ise 1'dir. V bağlacında 2 tane 1 olması demek sonucu 1 olması demektir. Doğru cevap E şıkkı.
Şimdi tabloyu incelediğimizde bakalım. Şimdi P'miz bakın birinci satıra baktığımızda 1. Q'muz da nedir? 1'dir. P'nin değili 0 olmuş olacak. Yani 0 ile bakın 0 ile buradaki 1'i V bağlacını aldığımızda sonuç ne olacak? 0 olmuş olacak. Yani C'miz buradan ne gelecek? C'miz mutlaka buradan 0 gelmiş olacak. Şimdi şunu inceleyelim. Bakın burada ifadeye baktığımızda B'ye bakalım. Şimdi P'miz nedir? 0'dır. P'nin değeri ne olacak? 1 olmuş olacak. Demek ki B'miz buradan ne gelecek? 1 gelmiş olacak. Şimdi doğruluk değerlerinde 2 tane 1, 2 tane 0 var. Bakın 1, 0. Aynı şekilde ne olması gerekiyor? Bakın 0'dan 2 tane var. 1'den de 2 tane olması gerekiyor. Burada mutlaka 1 olması gerekiyor. Şimdi zaten şuna bakarsanız, şimdi buradaki ifadeye baktığımızda P'nin değili ve Q demek. Yani P'nin değili demek burada ne demektir? 1 demektir. Şimdi 1 ve Q demek kime eşittir? Mutlaka ve mutlaka buradaki ifade olan D'ye eşittir. Biz o zaman şöyle düşüneceğiz. Buradaki Q'muz nedir? A'dır. O zaman demek ki A her zaman ne eşit olacak? D'ye eşit olmuş olacak. O zaman A'yı biz 1 olarak almıştık. Demek ki A'mız 1 ise mutlaka D'miz de ne olacak? 1 olmuş olacak. Yani A'mız 1, D'miz 1. Bunların toplamı bize D şıkkını vermiş olacak. Bir okulda uygulanan sınavlardan sonra yapılan sınav analizleri sonucunda 9A sınıfı öğrencileri için aşağıdaki sonuçlar çıkarılmıştır. Bu sonuçlardan kaç tanesi önerme diye bize sormuş. Matematik dersinden en yüksek notu Berkay almıştır. Önermedir. Türkçe dersinden başarısız öğrenci yoktur. Önermedir. Coğrafya sınavının not ortalaması tarih sınavının not ortalamasından daha yüksektir. Önermedir. Öğrencilerin en sevdiği ders matematiktir. Bu öznel bir durum olduğu için bazılarına göre matematik değildir. O yüzden bu önerme değildir. Yani 3 tanesi önerme olmuş olacak. Doğru cevap D şıkkı.